Evet abi merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun abi?
Afyon Dazkırı.
Afyon Dazkırı. Gösterelim mi çıt çıtlı saçı?
Tabii ki de.
Şu an nasıl olduğunu. Burada saçlarımız var. Montajı bunu yapacağız abi. Olmazsa ufak bir kenarlardan kesim.
Tabii ki de.
İşlem uygulama yapacağız. Hazırsan.
Hazırız.
Yaş kaçtı?
Yaş 30.
30. Kaça düşmek istiyorsun?
Vallahi 25 olursa olur.
25 mi? O zaman geçelim abi. Şöyle gösterelim abi. Spor bir kesim yaptım sana. Nasıl oldu ama?
10 numara 5 yıldız abi.
Geldiğinde nasılydın abi?
Tabii geldiğimde biraz yaşlıydım.
Abi Dazkırı'da eğlendireceğim beni.
Her zaman, her zaman misafirimsin abi.
Abi yaş 30 nokta nokta küsürdü.
Evet abi.
O nokta demiyorum, Hatay yani plakası değil mi? <laughs> Şimdi kaça düştün?
Şu anda 25 abi.
Abi bayağı adamsın yani. Ruhumu gıdıkladın ama var ya. Ne oldu? Küçük oldu. <laughs> Benden küçük oldu diyenler var asistanlarımız. Abi iyi günlerde kullan, kazası git. Görüşmek dileğiyle. Var mı problem?
Abi, Canının sağlığı abi. Çok güzel oldu, her şey güzel.
Ne demek abi, iyi günlerde kullan.